Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyorum.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben KAOSDUMAN YT. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta boş boş kupa kasacağız. Arkadaşlar size gerektirmem gereken bir duyuru var. Arkadaşlar bugün videom erken bitecek, bir 7 dakika 6 dakikada bitecek. Çünkü introm bir saat beni bekletiyor, böyle 2,5 saat falan filan. Introyu ayarlıyorum. Sonra bekletiyor arkadaşlar. Video yükleniyor. Bazen videolar bozuk çıkabiliyor. O yüzden de ben bir 5-6 dakika yapayım. Evet, en mantıklısı öyle arkadaşlar. Hemen geçelim. Şimdi hangi karakteri alsak? Bu arada arkadaşlar video dışında tek değişiklik, kupa kastım, karakter çıkardım. Bir Mortis çıkardık. Hayalim. Bir de Surge. Evet arkadaşlar. Hemen başlayalım da başlamadan önce görevimiz varmış. Ne görevi? Surge'le. Abicim ben bulla pusa pusa kazanayım daha iyi. Ne geliyor ki bize? O büyük kutu, büyük kutu, hemen oynayalım. Evet arkadaşlar, bugün boş boş kupa kasıyoruz. Görev yapıyoruz. Bu kadar yani. Arkadaşlar size yapmam gereken bir duyurum var. Arkadaşlar Nimo TV'de gene ismim KAOSDUMAN YT. Her gün 7'de 8'de falan canlı yayın yapacağım veya yapmayacağım. Haberiniz olsun. Yok, 7'de 8'de yapmayız ya. Bir şeyde yaparız abi. En mantıklısı kaçta biliyor musunuz? Bir 6'da 7'de yaparız ya. Çünkü ben de 10'da uyuyorum. Gel gel gel. Allah belanı, dur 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 dur. Mr. P, senden nefret ediyorum. Sen çok gıcık bir karaktersin. Evet evet, sen içecek mi alacaksın yoksa? İçecek alıp bana gelecek gibi bir hissim var. Orada Max mi gördüm ben? Vallahi siz videoyu durdurup bakarsınız ama evet Max'miş. Tamam. Nubbaha, Nubbaha. Nub, hayır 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 ama bana değil. Dur şunu tek atalım da. Ama Mr. P. Ama Bego. Gel. Gel. Adam AFK kaldı. Ortaya pusak mı? Pusak hadi. Emojimizi de attık. Attık. Kanka ya biriniz beni öldürecek ya da bir gideyim ben kendimi öldüreceğim. Çünkü işim var abicim, videodayım. Çok uzun sürsün istemiyorum. Kanka beni öldürür müsün? Veya ben öldürürüm kendimi. Sıkıntı yok bebeğim. Bebeğim ben kendimi öldürürüm.
Aksesuar basasıyım geldi. Neden ne ben sebebini bilmiyorum. Evet. Sıra sıra görevlerimiz de olmuş oluyor. Hemen bir tekrar oynaya basalım. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala like atıp bu videonun altındaki like'a basarsanız çok mutlu olurum ve bu serinin devamı gelmesini anlarım. Yani öyle arkadaşlar, hemen başlayalım. Bilmiyorum, bulun emojisini nedense atıp atıp duruyorum. Normalde maçta asla atmam da bir videoda atasayım falan geliyor. Neyse atmayacağım bu sefer, şunu şey yap. Oha ama ya, o kadar kutuyu sen mi kapacaksın, neyse. Oğlum o kadar kutu sana yetmez Rosa, hepsini almak istiyorsan. Kozak bebe. Ne? Kozak Bobek. Oğlum düzgün isim koysanız. Gerçi benimki de çok mu düzgün, mezarcı ne? Bu arada beleş değiştirebiliyorum ismimi. KAOSDUMAN mı yapayım? Arkadaşlar bakın bunu yorumlara yazın. Oyundaki ismimi KAOSDUMAN mı yapayım? Kanka sen onu benden kapmaya çalışacaksın büyük bir ihtimalle. Hayır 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 hayır. Öyle bir dünya yok ki. Öyle bir dünya yok ki. Enerji bak ki. Tamam. Tamam, videomuz 4 dakika oldu. Abi güzel Piper bekliyorum senden. Ben de hala Piper yok. Piper gelirse arkadaşlarımla vs atabilirim abi. Piper gelsin. Onun dışında Piper'ı 23'te yaparım. Kanka gel. Gelme be ya. Evet, 4 dakika oldu videomuz. Evet, öyle de iyi. Hemen tekrar oynayıp tekrar basalım. Arkadaşlar böyle böyle gideceğiz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar kulübüme gelin de arkadaşlar ben şimdilik o kulüpten çıktım ama merak etmeyin. O kulübe geri döneceğim. Bir işim vardı, o kulüpten çıktım. Sebebini sadece benim arkadaşlarım biliyor. Oyundaki arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar o kulüpten çıkmamın sebebini size açıklayamam. Önemli bir şey zaten. Ama kulübe gelin yani. Ben bugün kulübe geri katılırım. Haberiniz olsun yani. Haberiniz olsun. Yani arkadaşlar farkındayım. Krallar yazınca bizim kulübümüz çıkmıyor. Sebebini öğrendim. Çünkü renkli yazıyoruz. Renkli yazmışız. Büyük bir ihtimalle yeni bir kulüp açarım krallar diye. Ona gelirsiniz diye düşünüyorum. Kanka 5 dakika oldu da. Arat abin. Arat diye isim mi olur? Kanka bekle be. Hadi, oh! Kanka uzak dur.
Kanka bak, Allah belanı oğlum, siz kaç kişisiniz lan? İşte geliyor. Kanka onu öldürdün ya, tamamdır. Ben dördüncü olmaya razıyım. Kanka ben ölürüm ölürüm, sıkıntı yok, ben ölürüm. Ben ölürüm. Ben ölürüm ölürüm. La ben ölürüm. Tamam sal sal, ben ölürüm. Herhalde takipçimiz beni o kadar hiç sıkmadı. Boş boş ulti falan attı. Evet, şu rahatsız etmemiz alınmış. Leon diye birisi oyundaymış. Evet. Evet arkadaşlar. Bu videomuzdan da bu kadar olsun. Bir dahaki videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.